Hız, hız ya da hareket diye karşınıza çıkar. Sadece bir tane formül yazmışım. Çünkü hız problemlerindeki kullandığımız tek formül ne arkadaşlar? X eşittir V çarpı T. Ama burada mesela şunları da ekleyebiliriz. İki hareketli birbirine doğru hareket ediyorsa hızları toplanır ya da aynı yönde gidiyorlarsa hızları çıkarılır gibi şeyleri zaten soru üzerinde bahsedeceğiz. Bakalım şimdi 15. sorumuza. Atletizm şampiyonasına hazırlanan Süreyya ve Elvan. Tamam. A ve B noktaları arasındaki 6 kilometrelik yolda şu şekilde antrenmanlar yapmakta. Tamam. Süreyya dakikada 150 metre, Elvan dakikada 180 metre sabit hızla. Şimdi metre mi diyor? Ben bir işimi sağlama alıp şunu metreye çevireyim arkadaşlar. Birim hatası yapmayayım. Süreyya A noktasından B noktasına doğru durmadan, Elvan B noktasıyla hareket halindeki Süreyya'nın bulunduğu nokta arasında durmadan koşmakta. Aynı anda antrenmana başlayan bu iki sporcudan Süreyya B noktasına varmasıyla antrenman sonlanıyor. Yani şöyle diyor, Süreyya buraya doğru geliyor, Elvan buradan geliyor, Süreyya'yı her gördüğünde geri B'ye dönüyor. Her gördüğünde geri B'ye, bu sirkülasyona devam ediyor. Ve neyi bulacağız bakalım. Şimdi Süreyya 6000 metreyi dakikada 150 metre koşarak kaç dakikada koşar? Ne yapacağım? 6000'i 150'ye böleceğim arkadaşlar. Kaç buluruz? 40 dakika buluruz. Tamam. 40 dakika koştu. Bu 40 dakika boyunca Elvan boş durdu mu? Elvan daha bir dairesel gibi aslında git gel yaparak ne yaptı? Dairesel yanlış oldu. Git gel yaparak ne yapacağız? Yine koştu diyeceğiz. Peki ne kadar koştu? Dakikada 180 metre koşarak 40 dakika boyunca koşmaya devam etti. Buradan ne bulacağız çarpımımızın cevabını? 7200 metre bulmuş olacağız. O da A şıkkında var. Gördüğünüz gibi ne yaptık aslında biz burada? X çarpı X eşittir V çarpı T'nin formüllerini kullandık. Mesela T'yi bulmak için X bölü V'den yola çıktık burada. Daha sonra burada X'i bulmak için V çarpı T'den yardım aldık. Devam edelim 16. sorumuza. 16. soru da biraz geometri gibi ama aslında bir hız sorusu arkadaşlar. Bakalım. Şekildeki gibi özdeş 3 kalem. Tamam. Şimdi merkezi 8 olan çemberi ilk kalem çizdi. Şimdi sıkıntı şurada başlıyor. Acaba şuradaki mesafeler ne kadar? Birbirine eşit mi? Şimdi bakalım bir kalemin <clears throat> neymiş? Çapı 2 santimmiş. Şimdi bakalım 1 santimmiş. Şimdi burada elimizde 3 tane kalem var.
Arkasındaki silgi kısmı 1 santimse iki uç arası da 1 santimdir diyebilir miyim? Çünkü uç bunun tam ortasına gelecek. İki tane orta nokta arası da yine çapla aynı mesafededir diyebileceğimiz için buradaki boşlukların birer santim olduğunu buldum. Demek ki en içteki çemberin yarıçapı 8, en içtekine birinci çember diyelim. Birinci çemberin yarıçapı 8, ikinci çemberin yarıçapı kaç olacak? 9. Üçüncü çemberin yarıçapı ise 10 olacak arkadaşlar. Şimdi ne diyor bize? Sabit hıza sahip bir oyuncak arabanın tam bir turu en içteki çember üzerinde aldığı süre. Şimdi bakalım bu aracın hızı sabit demiş zaten. Tamam, bir bakalım formülümüzü yazalım. X eşittir V çarpı T. Hızla işim yok, sabit. Demek ki yol ne kadar büyürse zaman da onunla doğru orantılı büyümeli mi? Evet. Peki bakalım şimdi birinci çemberin çapıyla ya da yarı çapıyla çevresi doğru orantılı mı? Demek ki benim buradaki sürem buradaki yarı çaplarla doğru orantılı olmalı. Ne diyor şimdi? Bakalım. En içteki bölü en dıştakini soruyormuş bize. Yani 8 bölü 10'dan cevabımızın 4 bölü 5 olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Geçelim 17. sorumuza. Evet, bakalım yukarıdaki dairesel pistte A noktasından hızları 60 metre bölü dakika ve 40 metre bölü dakika olan iki araç birbirine doğru hareket ediyor. Harekete başladıktan bir saat sonra ikinci kez karşılaşıyorlarsa, şimdi pist aynı pist. Bu adam atıyorum birinci turu bir saatte tamamlıyorsa ikinciyi de bir saatte, üçüncü karşılaşmayı da bir saatte, beşinci karşılaşmayı da bir saatte. Yani her iki karşılaşma arası geçen süre eşittir diyebilir miyiz? Demek ki bu adam ikinci karşılaşmayı bir saatte yapıyorsa bunların birinci karşılaşması yarım saatte diyebilir miyiz? Yani 1 bölü 2 saat ya da 30 dakika diyebilir miyiz arkadaşlar? Demek ki bunlar 30 dakika sonra karşılaşmışlar ve dikkat edin bunlar nasıl geliyorlar? Karşılıklı birbirlerine doğru mu geliyorlar? Demek ki hızlarını toplamalıyım. O zaman x eşittir v1 artı v2 çarpı t diyeceğiz. X eşittir v1 artı v2 zaten 100 yaptı. Zamanımız zaten 30 dakikaydı. Demek ki yolumuz buradan 3000 metre çıkmış olacak arkadaşlar. O da D şıkkında var.
Evet, geldik ÖSYM'nin sormayı en çok sevdiği soru tiplerinden birine. Bize bir paragraf veriyor. Bu paragrafı okuduğunda anlayabiliyorsan soruyu çözmeye başlayabiliyorsun. Anlamıyorsan zaten ne yapmak gerekiyor demiştik. Gidip paragraf çözmek gerekiyor demiştik. Şimdi bakalım. Hızları bu soruyu aslında hatırlayanlar vardır okuldan. Çünkü okulda bir kez daha çözmüştüm bunu. Ama gerçekten çok güzel bir soru tarzı olduğu için bir kez daha burada göstermek istedim. Şimdi bakalım ne diyor bize? Hızları küçükten büyüğe sıralı, biri diğerinin iki katı olan yarışmacılar. Hızlarından bahsetmiş, tamam. 5 yarışmacı bayrak taşıma yarışmasında ekip olarak çalışacaklarmış. Okey, tamam. Bayrağı ilk alan birinci koşucu ikinciye, ikinci üçüncüye, bu şekilde beşinciye kadar geliyor. Ve beşinci koşucu F noktasına vardığında süre sona eriyor. Tüm koşucuların koşu mesafesi eşit ve bayrağın dördüncü koşucuya ulaşma süresi 28 <clears throat> dakika demiş. Şimdi bakalım burada mecburen yine iki bilinmeyen girecek işin içine. Çünkü şöyle söyleyeceğim. Gittikleri yollar eşit dediyse ben bu yolların hepsine x diyerek işe başlıyorum. Şimdi bir de bize bir şey daha söyledi. Hızları küçükten büyüğe sıralı ve biri diğerinin iki katı olan yarışmacılar dedi. Tamam. O zaman ben birinci koşucunun hızına V dersem, ikincininki 2V, üçüncününki 4V, dördüncününki 8V, beşincininki 16V olur mu? 2 kat 2 kat çıktık 2'nin kuvvetleri. Tamam. Peki bana neyi diyor? Bayrağın dördüncü koşucuya ulaştığı andaki süre. Tamam bakalım. Şimdi biz buradaki süreyi nasıl bulacağız? Formül neydi? X eşittir V çarpı T. Bana T mi lazım? Demek ki ben T'yi bulmak için X bölü V'yi bulmalıyım arkadaşlar. Zaten bakın benim bilinmeyenlerim de bunlarla aynı isimlerde olması güzel oldu. Demek ki birinci koşucunun bayrağı ikinciye verme süresi hakikaten de X bölü V miymiş? Artı ikinci koşucunun bayrağı üçüncü koşucuya verme süresi de X bölü 2V artı üçüncü koşucunun bayrağı dördüncü koşucuya verme süresi de 4V oldu. Bayrak dördüncüye geldi mi? Bitti o zaman. Demek ki burası 28 dakikaymış diyeceğim. Şimdi geldik payda eşitleme kısmına. Burayı 4 ile, burayı 2 ile, burayı 1 ile genişlettiğimde yukarısı 7x, aşağısı 4v oldu. Eşittir 28'e. Buradan x bölü v'yi hızlıca buluruz. Şunlar sadeleşti 4, 4'ü karşıya attım 16 gelmiş oldu. Peki bize neyi soruyor? Bu yarışın sona ermesi için gereken toplam süre.
Evet, oldu. Şimdi ne yapalım bakalım. Şurada bir düzenleme yapacağım. 28'i sildim. Hatta şunları da sileyim. Bunun nasıl notunu aldım bu cepte. Şunlar da dursun şimdilik. En son nereye gelmiştim? Üçüncü koşucu bayrağı dördüncüye vermişti. Şimdi artı dördüncüden devam ediyorum. Dördüncü de yine x yolu 8V hızıyla gidecek. En son beşinci yine x yolu 16V hızıyla gidecek. Şunu da kenara notunu alayım çünkü işlemlerim bitemedi. X bölü V'yi 16 bulmuştuk. Devam edelim. Payda eşitleyeceğiz. 16 ile 16, 8, 4, 2 ve 1. Bunların toplamları ne geliyor arkadaşlar? 31 geliyor galiba. 31x bölü 16v. Yani şöyle mi oldu? 31 bölü 16 çarpı x bölü v. Bunu zaten 16 diye az önce bulmuştum. 16'lar birbirini götürdü. Cevabın 31 olduğunu gördük. Evet, bu soru uzun ve güzel bir soruydu arkadaşlar. Çıkmaması için hiçbir engel yok. Onun için ne yapıyoruz? Soruyu okuyup iyi anladıktan sonra çözmeye başlıyoruz. Şimdi geçelim diğer sorumuza. Evet, işçi problemlerinden devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım. Yapılan iş sürelerinin ekoku ya da okeki diye de karşınıza çıkar arkadaşlar. İkisi de aynı şey. Her yıl bunun ismi değişir. Seçmek işimizi çok kolaylaştırır demişiz. Şimdi zaten geçen derste Serkan Hoca bundan size çokça bahsetti arkadaşlar. Mesela elimizde 12 saatte biten bir iş ve 16 saatte biten bir iş olsun mesela. Bunların ortak katı nedir? Bunu ne kabul edebiliriz diye düşününce neyi düşüneceğiz arkadaşlar? Ben bu işe 48 parça dersem işim çok kolaylaşır görmek gerekecek. 12 ile 16'yı gördüğümüz anda bu sadece bir örnekti. Yine ne demişiz? Tek bilinmeyen işimizi kolaylaştıracak demişiz. Şimdi geçelim. Sami'nin çalışma hızı Yusuf'un çalışma hızının 3 katıymış. Bakalım elimizde bir Sami bir de Yusuf var. Sami'nin çalışma hızı Yusuf'unkinin 3 katı demiş. Demek ki ben Yusuf'un çalışma hızına x dersem Sami'ninki 3x mi olmalı? Sami'nin çalışma hızı, tamam bakalım. Onları okuduk. 2 bölü 3 oranında azaltıldı. Yusuf'un çalışma hızı 2 katına çıkarıldı. İkisinin birlikte başlangıçta 24 saatte yaptıkları iş. Önce bir bunu düşünelim. Bunların ikisi beraber saatte 4x mi iş yapıyorlar? Demek ki ben buradaki işi bulmak için 24 ile 4x'i çarpmalı mıyım? Demek ki bizim buradaki işimiz 96x'miş. Bu cepte. Şimdi bize ne diyor arkadaşlar? Sami'nin çalışma hızını 2 bölü 3 azalt. Ne yapar 3x'in 2 bölü 3'ü? 3x'in 2 bölü 3'ü 2x yapar. 2x azalttım, geriye x kaldı. Daha sonra Yusuf'un çalışma hızını Ne yapacağız arkadaşlar? 2 katına çıkaracağız. Tamam. Çıkarırsak ne olacak? 2x olacak arkadaşlar. 2 katına çıkarttık. Demek ki artık bu iki vatandaş saatte 3x iş yapıyorlar. İşimizin tamamı 96x. 96x'i 1 saatte yapılana bölersem işin kaç saatte biteceğini bulurum. O da 32 saat çıkar. Ama soru bana neyi soruyor? Ne kadar geç bitirirler? Bu adamlar normalde bu işi 24 saatte yapıyorlardı. Artık 32 saatte yaptılar. Demek ki 8 saat geç bitirdiler diyebiliriz. Şimdi geçelim 20. sorumuza. 20. soru da tamamen yeni nesil bir soru yine. Bu soruda da şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Yine okuduğundan ne anlıyorsun sorusu arkadaşlar. Şimdi bakalım. Bu soruyu yine benim kendi öğrencilerim bilirler. Derste birkaç kez üstünde durarak çözmüştük. Bir kez de burada bakalım. Aşağıdaki bilgisayar oyununda verilen birim karelerin her birini silahtan atılan top 2 saniyede patlatıyormuş arkadaşlar. Demek ki her blok 2 saniyede patlıyormuş. Oktay 100 sütundan oluşan aşağıdaki yeni oyuna başlayacakmış. Tamam. Başlıyor. 1 dakika kendisi çalışıyor. Sonra Semih geliyor. 2 dakika çalışıyorlar. Sonra Oktay gidiyor. Semih tek başına tamamlıyormuş oyunu. Patlaması toplamda kaç dakika sürer demiş. Şimdi burada önce şunu anlamalıyız. <clears throat> Burada kaç tane blok var? Burada bizim bir örüntümüz var. Bakalım nasıl devam ediyor acaba? 4, 3, 5, 4, 3, 5 diye gittiğini gördük mü? Demek ki her üçlüden devam ediyor. Ama şu sondaki dörtlü tek başına arkadaşlar. Peki bakalım her üçlüde kaç tane blok var? 12'şer tane mi? Sadece bunda 4 tane var. Peki burada 100 sütun vardı. Ben 100'ü 3'e böldüğümde ne elde ettim arkadaşlar? 33 tane bundan. Geriye kala kala bir tane de şu mu kaldı zaten? Demek ki elimde bu 12'lik bloklardan tam 33 tane mi var? Demek ki 12 çarpı 33 artı bir de 4'e eklemeli miyim? 12 ile 33'ü çarparsak karşımıza ne geliyor acaba? 396 geliyor arkadaşlar. Üzerine bir de 4 eklersek 400 tane bloğumuz olmuş oldu. Peki şu an ben sadece ne yaptım? Örüntüdeki blok sayısını buldum. Daha yukarıdaki cümleye hiç başlamadım. Şimdi isterseniz ona başlayalım. Şurayı siliyorum. 400 bloğu yukarı not alacağım. Elimizde 400 tane patlaması gereken neyimiz var? Kare bloğumuz var arkadaşlar. Şimdi ne diyor?
Her bir top atışında 2 saniyede patlıyor. Neyler bu kareler? Peki bakalım ne oldu şimdi? Oktay 1 dakika kendisi atış yaptı mı? Peki 1 dakika kaç saniyeydi arkadaşlar? 1 dakika 60 saniyeydi. 60 saniyede Oktay kaç tane blok kırar? 2 saniyede bir blok kırıyorsa eğer, bir tanesini kırıyorsa 60 saniyede 30 mu olmalı arkadaşlar? Demek ki Oktay 1 dakikada 30 tane blok kırıyor diyebiliriz. Peki ne oldu? Daha sonra yanına Semih geldi. Şimdi hem bu Oktay'dı. Şimdi elimizde hem Semih var hem Oktay mı var? Yani bu adamlar 2 saniyede 2 blok birden mi kırıyorlar? Demek ki artık 2 saniyede 2 blok kırılıyor ve 2 dakika dediği için benim elimde 120 saniye var. Aynısı zaten. Demek ki 120 blok da buradan geldi. Toplamda ne yaptım şu anda? 3 dakika harcadım, dikkat edin. 3 dakikaya biraz sonra hatırlatacağım size çünkü. Elimizde 30 ve 120'den toplamda 150 tane kırılmış blok oldu. Yani geriye ne kadar kaldı 400'den çıkardığımızda? Geriye 250 blok kaldı ve Semih tek başına kaldı. Şimdi Semih 2 saniyede bir blok mu kırıyor? Demek ki ben burayı 2'ye bölersem eğer ne bulacağım? 125 saniye bulacağım. Neyi? Orada bir yerde hata yaptım kesin, bakalım. Çünkü 2 ile çarpmalıyım değil mi? 0,2 0,5 saniyede kırmıyor bu adam. 200 konuşamadım. <laughs> 250 tane bloğu her birini 2 saniyede kırıyorsa 2 ile çarpıp 500 saniyede kırar diyebilir miyim? Peki 500 saniye acaba kaç dakika demek? 500'ü neye bölmeliyiz? 60'a. 8, 480, kalan 20. Demek ki 8 dakika 20 saniye buradan geldi. Ne demiştim? 1 burada, 2 burada, 3 dakika da burada harcamıştı. Üzerine 3 dakikayı da eklersek eğer 11 dakika 20 saniye çıkacak cevabımız diyebiliriz. Evet. Devam edelim 21. sorumuzla. Bakalım ne diyor? Tahtamızı temizleyelim. Bir telefon şirketinin müşteri hizmetlerinde çalışan Aylin ve Ali'ye ile ilgili şu bilgiler verilmiş. Aylin bir günde 8 saat çalışıyor ve 50 müşteriye hizmet veriyormuş. Aliye bir günde 10 saat çalışıyor ve 90 müşteriye hizmet veriyormuş. Hızlarında değişiklik olmadan günde 12 saat çalışmaya başladıklarında ikisi birlikte bir günde toplam kaç müşteriye bakarlar? Şimdi burayı hiç okumasaydım eğer ben şurada şöyle yapacaktım. Elimizde bir 8 saat bir de 10 saat var. Ben bunları kıyaslayabilmem için zamanlarını eşitlemem lazım arkadaşlar. Peki elimizde 8 ve 10 var. Bunların acaba ortak katlarının en küçüğü nedir? Yani ekokumuz nedir arkadaşlar? 8 ve 10'un tek tek bakmayacağım. 40 olduğunu biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Demek ki 40 saatte Aylin kaç müşteriye bakar? 5 katını aldım. Demek ki 250 müşteriye bakar. Peki Ali'ye kaç müşteriye bakar? 4 katını aldım. 360 yaptım. Yani bu ikisi toplamda ne kadar müşteriye baktılar? 610. Yani 40 saatte 610 müşteriye baktılar. Bana neyi soruyor? 12 saatte kaç müşteriye bakarlar? X olsun. Doğru bir orantı mı? Zaman azaldı. Kişi de azalmalı. Demek ki doğru bir orantımız var. Çapraz çarpıp bitirelim. Şu sıfırları sadeleştirsem sanki daha güzel olur. Şunlar gitsinler. Hatta şunları da sadeleştirirsem burada 3 kalır. X buradan 61 çarpı 3'ten 183 çıkar diyoruz arkadaşlar. Geçelim 22. sorumuza. Bir fabrikada günde 300 kolilik üretim yapan 3 ayrı makine, tamam, 300 kolilik üretimi 3 ayrı makine yapıyormuş. Birinci makine tek başına 10 saatte, ikinci makine tek başına 15 saatte, üçüncü, demek ki şuradan beraber başlayalım. Birinci makine 300 koliyi 10 saatte yapıyorsa hepsini 1 saat için konuşacağım. 1 saatte ne olur acaba? 1 saatte birinci makine kaç iş yapar tek başına 10 saatte yapıyorsa? 30 paket mi koliler? Koli üretimi yapar ya da neyse. İkinciye bakalım. Bu ne yapacak? Tek başına 15 saatte yapıyorsa böldüm 300'ü 15'e 20 koli mi yapar? Üçüncü makine ise 6 saatte yapıyorsa 50 koli mi yapacak? Tamam. Şimdi ne diyor bize? Demek ki bunlar toplamda 1 saatte 100 koli yapıyorlar arkadaşlar. Bana diyor ki 1000 kolilik bir deposu olan fabrikanın deposunun %80'i doluymuş. Demek ki geriye ne kadarı boş? %20'si. Demek ki ben 1000 kolinin %20'sini arıyorum. O da 200 koliye denktir arkadaşlar. Peki ben az önce buldum. Bu adamlar 1 saatte 100 koli yapıyorlar. 200 koliyi kaç saatte yaparlar?
İki katına çıkarttım. Burayı da iki katına çıkarırsam cevabın 2 saat olduğunu söyleyebiliriz. C şıkkında var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Problemlerin devam kısmını ileriki tarihlerde sayfamızda bulabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.